Dersimize devam ediyoruz. Dedik ki eğer bir elbisede hem ipek varsa hem de ipeğin dışında başka bir kumaş varsa bunun hükmü nedir? Bunun birincisi, eğer iki ipek dıştan daha fazla gözüküyorsa bu haramdır. Bu bir. İkincisi, eğer ipeğin dışındaki kumaş dışta daha fazla gözüküyorsa, ipek altta kalıyorsa ve diğer kumaş üstte kalıyorsa ve insanlara gözüken diğer kumaş ise bu caiz. Üçüncüsü, ikisi de aynı şekilde gözüküyorsa, hem ipek hem de diğer kumaş aynı şekilde gözüküyor. Yani ikisi de %50, %50, bu caiz. Dördüncüsü, <clears throat> el-haz. Haz ne demek? Haz, ipeğin iplikleri üstten aşağı geliyorsa ve diğer kumaşın iplikleri de sağdan sola geliyorsa.
Çok tek.
Yani horizontal şekildeki
Dokuma şeklinde.
He.
dokunmuş iplik ipek değil, vertikal şeklinde dokunmuş ipliğe de iplik de ipek. Yani ikisi karışmış ama dikey olan iplikler dikey olarak dokunmuş ipliğin ipek olması ve yatay olarak dokunmuş ipliğin de ipek başka kumaş olması, ipek olmaması başka kumaş olması. İkisi karışık ama. İpeğin vertikal ve diğer kumaşın da horizontal şeklinde dokunması. Böyle bir elbiseye Arapçada haz deniliyor. Bu caiz mi, caiz değil mi? Bunun caiz olduğuna dair İbn Abbas'tan eser var. Fakat bu haz, çünkü niye bu caiz? Niye bunu caiz? Şimdi dikey şeklinde olan ipliklerin ipek olması ve yatay şeklinde olan ipliklerin de başka bir kumaş olması ve böylece ikisi karışmış olması ve böyle dokunması, buna haz deniliyor dediğim gibi. Bu caiz. Fakat ihtilaf şurada. Eğer <clears throat> bu genellikle böyle dokunduğu zaman yani bu şekilde dokunduğu zaman genellikle ipek dıştan gözükmüyor. Bilakis diğer kumaş gözüküyor. Ama farz et ipek dıştan gözüktü, daha fazla gözüktü. Bu caiz mi, caiz değil mi? İlim ehli arasında ihtilaf var. <clears throat> Ebul Mevahib, yani Hanbelilerden Ebul Mevahib ve Osman-ı Necdi'nin arasındaki kavga buradan geliyor. Ebul Mevahib mutlak şekilde caizdir diyor. Velev ki ipek daha fazla görünse dahi Osman-ı Necdi de caiz değildir diyor. Fakat meşhur olan Hanbeli mezhebinde caiz olması, velev ki ipek daha fazla görünse dahi. Aynı şekilde kardeşler, <clears throat> eğer ipek bir şeyin içinde ise, mesela bir yastığın içinde veyahut da bir ceketin içinde dediğim iki kumaşın arasında hiç gözükmüyorsa bu caiz. Ama ipek iki kumaşın arasında değil de iç kısımdaysa ve hepsi tümü ipekse tabi bu caiz değil. Aynı şekilde caiz olan başka bir meselede elbisenin tarafında ipek varsa caiz. Elbisenin tarafında, yani kenarlarında. Eskiden elbisenin kenarlarını ipekten yapıyorlardı. Çünkü ipek daha dayanıklı. Genellikle elbiselerin kenarları çabuk yıprandığından dolayı kenarlarını mesela mavunu veyahut da mav veyahut da kafayı geçirdiğin o kenarları falan ipekten yapıyorlardı. Çünkü kenarlar çabuk yıprandığından orayı ipekle yapıyorlardı ki çabuk yıpranmasın diye. İlim ehli diyor ki bu elbisenin bu kenarlarının ipekten olması da caiz bir şartla. Yatay şeklinde dört parmaktan fazla olmaması şartıyla. Yani dört parmağını koy, yatay şeklinde, uzunluğa bakmıyorlar. Uzunluk ne kadar uzun olursa olsun ipekten olursa caiz. Ama yatay şeklinde dört parmaktan fazlaysa caiz değil. Dört parmaktan az ise bu elbisenin kenarları bu caiz. Aynı şekilde elbisenin başka yerleri de dört parmaktan az ipek varsa, yani halis ipekse, başka bir elbiseyle karışmamışsa, başka elbiseyle başka kumaşla karışmışsa, az önce size hükmünü zikrettim. Ama başka kumaşla karışmamışsa, halis ipekse Dört parmak veya daha az ise caiz. Mesela bir yerin yamalaması dört parmak veyahut da yama değil de normal süs olarak dört parmak veya az ise halis olsa dahi caiz ipek. Ama dört parmak yatay şeklinde. Ama dört parmaktan daha fazla ise caiz olmaz. Aynı şekilde kardeşlerim, bu deminki zikrettiğim hükümler çocuklar için de geçerli. Yani sadece büyükler için ipek sadece büyük erkekler için haram değil. Bilakis çocuklar için de haram. Dolayısıyla ebeveyn çocuğa ipek giydirmesi, erkek çocuğa ipek giydirmesi haramdır, caiz değildir. Aynı şekilde <clears throat> erkeklerin sadece kırmızı veyahut da sadece sarı elbise giymesi de mekruh diyorlar. Çünkü burada da bir kadına benzerlik var. Ama kırmızı başka renkle karışmışsa veyahut da sarı başka renkle karışmışsa onda bir beis yok.
Sarı kırmızı. Galatasaray yasak.
O caiz. O mekruh değil. Ama sadece kırmızıysa, mesela bir elbise var sadece kırmızı veya sadece sarı.